Sırt üstü uzanıyoruz. Gerekirse boynumuzun arkasını küçük yassı bir yastıkla destekliyoruz. Dizlerimiz bükülü ve yanları açık, ayak tabanlarımızı birbirine değdiriyoruz. Omuzlarımızı kulaklarımızdan uzaklaştırarak boynumuzu ve omuzlarımızı gevşetiyoruz. Ellerimizi vücudumuzun yanlarına, göğüs kafesimizin etrafına yerleştiriyoruz. Burundan nefes alıyoruz. Göğüs kafesimizin sırtımıza ve yanlara doğru genişlemesini hissediyoruz. Ağızdan yavaş nefes veriyoruz. Akciğerlerimizdeki tüm nefesi boşaltmaya odaklanıyoruz. Nefes aldıkça kaburgalarımızın ellerimize doğru genişlemesine, nefes verirken ellerimizin birbirine doğru yaklaşmasına, kaburgalarımızın ve karın kaslarımızın merkez çizgimizde toplanmasına gayret ediyoruz. Nefes alırken boyun kaslarımızı rahat tutuyoruz. Nefes verirken çene kaslarımızı gevşetiyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Dizlerimizin bükülü, ayak tabanlarımızın zeminle temasta olduğundan emin oluyoruz. Kollarımızı gövdemizin iki yanına, avuç içleri zemine bakacak şekilde minderin üzerine uzatıyoruz.
Burundan nefes alıyoruz. Göğüs kafesimizin sırtımıza ve yanlara doğru genişlemesini hissediyoruz. Nefes verirken karın kaslarımızı içeri ve yukarı doğru çekiyoruz. Bir dizimizi göğsümüze doğru getiriyoruz. Dizimizi kalçamızın tam üstüne geldiği yere kadar çekiyoruz. 10 saniye tutuyoruz. Nefes verirken karın kaslarımızı hala aktif tutarak ayağımızı zemine geri basıyoruz. Hareket esnasında omurgamızın nötr ve pelvis bölgemizin sabit kalmasına dikkat ediyoruz. Diğer bacakla tekrarlıyoruz.
Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz.
Bir dizimizi göğsümüze doğru getiriyoruz. Diğer dizimizi de aynı şekilde diğerinin yanına alıyoruz. Ellerimizle dizlerimizin altından kavrayıp göğsümüze doğru çekiyoruz. Bacaklarımızı, pelvisimizi ve belimizi gevşetmeye odaklanıyoruz. 30 saniye tutuyoruz.
Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz.
Bir ayağımızı diğer bacağımızın uyluğunun üzerine yerleştiriyoruz. Nefes verirken yerdeki bacağımızı dizin arkasından kavrayarak göğsümüze doğru çekiyoruz. 10 saniye tutuyoruz. Diğer bacakla tekrarlıyoruz.
Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz.
Bir eşarbı ya da lastik bandı bir ayağımızın tabanına sararak iki elimizle tutuyoruz. Nefes verirken bacağımızı tavana doğru uzatıyoruz. Kuyruk sokumunun zeminde temasta ve omurgamızın nötr pozisyonda olduğundan emin oluyoruz. 10 saniye tutuyoruz. Dizimizi bükerek başlangıç pozisyonuna geliyoruz. Diğer bacakla tekrarlıyoruz.
Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz.
Bir bacağımızı yukarı kaldırıp dizin arkasından ellerimizle kavrayıp destekliyoruz. Ayağımızı yüzümüzden uzaklaştırıyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Şimdi topuğu yüzümüzden uzaklaştırıyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Diğer bacakla tekrarlıyoruz.
Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz.
Bir bacağımızı yukarı kaldırıp dizin arkasından ellerimizle kavrayıp destekliyoruz. Bacağımızı oynatmamaya gayret ederek ayağımızla dışarıya doğru yavaş ve büyük daireler çiziyoruz. Sonra içeriye doğru daireler çiziyoruz. Diğer bacakla tekrarlıyoruz.
Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz.
Burundan nefes alıyoruz ve göğüs kafesimizin sırtımıza ve yanlara doğru genişlemesine izin veriyoruz. Nefes verirken karın kaslarımızı içeri ve yukarı doğru çekiyoruz. Kuyruk sokumunu göbek deliğimize doğru yuvarlıyoruz. Bunu yaparken belimizin mindere temas ettiğini hissediyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Nefes alırken kuyruk sokumunu göbek deliğimizden uzaklaştırıyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Ayaklarımızı ve dizlerimizi bitiştiriyoruz. Kollarımızı yanlara açıp avuç içleri tavana bakacak şekilde minderin üzerine uzatıyoruz. Burundan nefes alıyoruz. Göğüs kafesimizin sırtımıza ve yanlara doğru genişlemesine izin veriyoruz. Nefes verirken karın kaslarımızı içeri ve yukarı doğru çekiyoruz. Dizlerimizi yanlara doğru açıyoruz.
10 saniye tutuyoruz. Bu esnada omurgamızın nötr ve pelvis bölgemizin sabit kalmasına dikkat ediyoruz. Karın kaslarımızı hala aktif tutarak dizlerimizi tekrar bir araya getiriyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Kollarımızı gövdemizin iki yanına, avuç içleri zemine bakacak şekilde minderin üzerine uzatıyoruz. Burundan nefes alıyoruz. Göğüs kafesimizin sırtımıza ve yanlara doğru genişlemesine izin veriyoruz. Nefes verirken karın kaslarımızı içeri ve yukarı doğru çekiyoruz. Omurgamızı nötr ve pelvis bölgemizi sabit tutarak dizlerimizi birbirinden ayırmadan bir ayağımızı yana doğru açıyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Karın kaslarımızı hala aktif tutarak ayağımızı zemine geri basıyoruz. Diğer bacakla tekrarlıyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Ayaklarımız omuz hizasında açık, tabanlarımızın zeminle temasta olduğundan emin oluyoruz. Burundan nefes alıyoruz, göğüs kafesimizin sırtımıza ve yanlara doğru genişlemesine izin veriyoruz. Nefes verirken karın kaslarımızı içeri ve yukarı doğru çekiyoruz. Bir dizimizi içeriye doğru yatırıyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Karın kaslarımızı hala aktif tutarak ayağımızı zemine geri basıyoruz. Hareket esnasında omurgamızın nötr pozisyonda kalmasına dikkat ediyoruz.
Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Ayaklarımız ve dizlerimiz bitişik, tabanlarımızın zeminde temasta olduğundan emin oluyoruz. Kollarımızı yanlara açıp avuç içleri tavana bakacak şekilde minderin üzerine uzatıyoruz.
Burundan nefes alıyoruz. Göğüs kafesimizin sırtımıza ve yanlara doğru genişlemesine izin veriyoruz. Nefes verirken karın kaslarımızı içeri ve yukarı doğru çekiyoruz. Dizlerimizi bir yana doğru yatırıyoruz. 10 saniye tutuyoruz. Nefes alırken dizlerimizi merkeze çekmek için karın kaslarımızı aktive ediyoruz. Hareket esnasında omuzlarımızın minderle temasını kaybetmiyoruz. Diğer tarafa tekrarlıyoruz.